Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün tekrardan güzel bir havada bizim damdayız arkadaşlar. Şu şekilde geçenlerde size şeyden bahsetmiştim arkadaşlar. Kuşları artık yavaş yavaş alıştıralım diye. Alıştırmaya da fırsatımız olmuyor arkadaşlar. Şu şekilde olmuyor. Tam çıkıp bırakacağız. Ya Oğuz abi bırakmış, ya Taner bırakmış, ya şu ilerideki arkadaşlar bırakmış. Çıktığında kuş direkt saplanıyor. Mahallede seyipte uçurur gibi kuş oluyor yani. Bunu hepsine de tekrardan <laughs> dile getirdik. Belli bir kademede aşamada beraber ara ara bırakalım diye. O fırsat bir türlü elimize geçmiyor. O yüzden burada karışma olacağını sanmıyorum arkadaşlar. Bari biz de başka damlara gider. Güzel bir neşeli adamların, bari insanların kuşlarını çekeriz. Siz de güzel bir şey izlemiş olursunuz. Çünkü bu semti çekersem bunu buradan söyleyeyim. Antep'in çok büyük ayıbı var burada yani. Yani emin olun çektiğimde de beni arayacak insanlar az Antep'te o bölgede video çekip de Antep'i karalama diye bir şey olacak yani. O yüzden burada çekmemem daha makbul. Yani bu damı yaptığımız emeğin hepsi boşa arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şimdi arkadaşlar bize iki tane hediye geldi. Gönderen kardeşimize de buradan ayrıca teşekkür ederim. Maraşlı Selo derler arkadaşlar. Selahattin. Sağ olsun bir kırmızı nakışlı bize gönderdi. Bir tane kara dişi gönderdi. Niyeti zaten kırmızı nakışlıdaydı. Erkeğini kaybetmiş arkadaşlar. Diyor bunu da Mustafa satmak istemedim. Bari sen elvan seviyorsun, sana gönderelim. Dişim ayarlar, erkek ayarlarsan yavrulatırsın, istersen de uçurursun diye sağ olsun bize gönderdi. Şimdi o kuşu sizlere göstereceğim. Öncesinden kuşlarımızı tekrardan bırakalım. Yavrularımızı bırakalım. Bir şey yapacağız. Bu kuşumuzu da artık şu karışma kuşumuz var ya arkadaşlar. Artık Antep'te bu iki gündür böyle biraz gündüz sıcak. Ondan sonra artık kuşlar tüyünü bitirmeye başladı. Herkes bırakmaya başladı. Biz ne yapacağız? Mahallede örnek vereyim 5.40'da kuş bırakılacak. Çıktığımda herkes bırakmış oluyor. 10 dakika erken bıraksak güneş havada olduğundan dolayı kuş tırmanamıyor yani. Kuşumuz biliyorsunuz depoyu aşıp gidiyor. Bu sefer tırmanamıyor. Tekrardan bu kuşu gördüğü için mecburen geliyor yani. Bir hafta mesela örnek vereyim Oğuz abi 10 dakika geç bıraksa, diğer 10 dakika geç bıraksa bu güneş biraz daha batmaya yakın, kuşumuz battığında ondan sonra burada herkes uçursa bile bizim kuşumuzun aşacağına eminim yani. Ona da sağ olsun izin vermiyorlar. Kendileri bilir. Biz de şöyle bir şey yaptık arkadaşlar. Bu semtin hepsini bir WhatsApp grubu oluşturduk.
Burada yani büyüğünden tut küçüğünden hepsi abimdir, kardeşimdir. Gene kimsenin kalbini kesinlikle kırmıyorum ben burada. Buradan da tekrardan dile getirmek istiyorum. Yıllardır da sizlerin de benden istediği şeyi yaptım. Herkesten zahid oldum arkadaşlar. Çünkü bu karışma sürecinde yapılanlar çok zoruma gitti. Yani ben bu kadar herkese iyi gelirken bunların da böyle yapması zoruma gitti. O yüzden iyisinden de kötüsünden de zahid olduk arkadaşlar. Yani bu damdan bir tane kuş gittiğinde örnek vereyim Taner'i bile aramayacağım. Örnek vereyim bizim İslam'ı aramayacağım. Örnek vereyim bizim Batarist Sarı'yı aramayacağım. Ben de buradan bir tane tuttuğumda sorsalar bile yok diyeceğim yani. O yüzden hepsine WhatsApp grubundan hepsine bu mesaj iletildi. Buradan tekrardan dile getireyim. Yani bana sorduklarında tekrardan yok diyeceğim. Dikkat ederseniz artık tutma videosu çekmiyoruz. Bu tatsızlıktan dolayı verdiğimiz halde bunlar yaşandığından dolayı vermek istemiyorum. Emin olun bu YouTube kanalımızı izleyen herkes bunun farkında. Onun dışında yani yemin ederim şunun kuşunda örnek vereyim, diğerinin kuşunda, diğerinin kuşunda, kimsenin kuşunda gözümüz yoktur. Rabbim onlara her zaman daha iyisini nasip eylesin. Kendi kuşumuz bize yeterli arkadaşlar. Kuşumuz yok mu? Var. İstediğimizden daha çok kuşumuz var. Vallahi kimsenin kuşunda gözümüz yoktur. O yüzden süldük yani o yüzden veriyorduk. Bu saatten sonra vermeyeceğim. Dükkana gelmek isteyen de herkes başımla gözüm üstüne. Bunun için de kimse bize gönül koymasın. Semtte izleyen arkadaşlar için söylüyorum bunu. Değil mi lan? Evet mi?
Evet.
<laughs>
Ay baba.
Tamam sil al duvara sil. Şimdi kuşu bırakalım arkadaşlar. Selo'nun da bize gönderdiği kuşu sizlere paylaşalım. Bir 5 dakika uzun bir konuşma oldu. Hakkınızı helal edin. Şimdi burada aman oğlum bunlar felaket çıkıyor ya. Çok sert çıkıyor abi ya.
Baba giydim.
Yani bu süreç arkadaşlar böyle devam da ederse şöyle bir şey yapacağız. Bu işi de buraya ekledik bu arada, bilginiz olsun. Dur oğlum dur. Kediye bak. Obo. Bir tane kuş konsa var ya, yemin ederim parçalayacak kuşu. Dur oğlum dur. Dur onlar yuvaya girsin.
Teşekkür ederim. Bunu
Evet gel karışma.
Baba tutun. İleri giyiyor.
Toparlanıyorlar.
Eserli olan İspanyolumuz. O da uçuyor bak. Geçen şurada askıda kalmıştı. Gel Mehmet Aras, beri gel oğlum.
Baba bunun kafası kayıyor.
Bunlar şu an tek yumruk. Hadi gök şurada. Oo, eserli olan İspanyola bak, çubukluyor da. Ya bunlar onu kaybeder.
Baba gel bu böyle yapın. Baba.
Dediğim gibi bunlar şu an tek yumruk arkadaşlar.
Baba gel.
Gel gel.
Bu kapıyı böyle
La gel. Ne yapacaksın?
Bizi de kayacağım.
Kuşumu yakalayacaksın. Ya gel oğlum gel.
Evet.
Hasta o hasta, gel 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 gel. Kuşu yakalayacaksın diyor lan.
Baba.
Dur buradadır, yoksa aşağı git. Şimdi burada arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Nereye gitti lan bu? Heh. İspanyol tek kaldı havada. Eserliye fazla uçamıyor. Neyse gelip konar. Onu sallama oğlum. Onu koy yerine koy. Mehmet Aras.
Baba ne? Ne?
Sallama onu, korkuyor. Kuş nereye gitti lan? Bir dakika. Vallahi kuşu kaybettim. Güneşten de bu tarafa bakamıyorum. Neyse birazdan bir 5 dakika gözükene kadar birden böyle batıyorlar işte, kayboluyorlar. Bak sen yüzünden kuşu kaybettim Mehmet Aras. Neyse arkadaşlar kuşlarımız... Aa buldum. Aa, şurada gidiyor bak. Şimdi bunlar çoğu arkadaşımız bizi arayıp da karışma kuşuyla karıştır diye bunu. Şu bırakacağımız kuşla. Akşam zaten bu kuş uzakta <laughs> kaybolmaz arkadaşlar. Mahallede kaybolur diye. O şeye girmek istemedim. Biraz daha dişimizi sıkalım. Şu an arkadaşlar karışmasını yapsın. Biz de sezon sonunda kısmet olursa, eğer izin verirlerse biz de o sıra bu kuşlarımızı bırakır karıştırırız yani. Şu an yani anlayacağınız biz karışma yapmıyoruz. O yüzden o videoları atamıyoruz sizlere. Gündüz de şu kuşlarla karıştırıp ayarlarını bozmak istemiyorum. Yavrular tek bildiğimiz yavrular tek kalem olmasını istiyorum.
Gel.
Yok sakın, içinde kuş var.
Ya.
Kargaya bak, dama gelmiş olmuş.
Ay.
Aa, gidiyorlar tepeye doğru bak. Gözüküyor mu burada? Heh, İspanyol geldi. Bak şu üstteler. Bak. Tam şu üstteler. Dur. Şimdi nakışları gösterelim mi? Aç hadi gösterelim kilidi. Dur kaçırma ha. Tut kapıyı tut.
Arkadaşlar.
Söyle anlat hadi anlat.
Ne?
Anlat abilere. Abilere anlat.
Neyi anladım?
Kuşlara anlat.
Evet anladım.
Şimdi burada arkadaşlar şöyle dile getireyim. Selo'nun bize gönderdiklerinden şu an tek tek elime alıp göstermek isterdim de şuradan kaçacak kuşlar var diye. Şu kırmızı nakışlıyı sağ olsun Maraşlı Selo bize gönderdi arkadaşlar. Yani yaklaşık bir haftadır böyle biz de aynen şimdi onu kırpıp çıkartacağım zaten buradan. Onun dışında şu karaca kuyruğu beyaz dişi gönderdi bize. Kanatları da beyaz. Lakin onun çok da güzel kuşumuz dedi Mustafa. Dedi damla fazla dedi. Onu da sana göndereyim dedi. Biz onu bakıcıya da kullanabiliriz arkadaşlar. Bizim bakıcı kuşlar var ya. Onun dışında geçen akşamdan yakaladığım bir tane kuş var. Şu çakmaklı alacağı yakaladık. Dişi tahminim karışmaya bırakmışlar. Kuş tüyde bak. Bu kuş tüyde tutulur. Biz de geçen dayanamadı geldi düştü. Yakaladık yani. Şu bozbozluğu yakaladık. Şu güyalaca bir önceki partide sizlere göstermiştim. Bir 15 tane falan kuş vardı. O kuştan tek bir tane kalan burada. Çık hele oğlum, kuşlar kaçmasın. O 15 tane gök çakmaklıdan sadece kalan bu göğ alaca kaldı arkadaşlar. Geri kalanların hepsini dediğim gibi verdik. İsteyen arkadaşlar oldu, hepsine verdik.
Baba. Nasıl diyor.
Nakışlı işim çıkartıp birazdan damda kırparım zaten. Güzel bir dişi. Hatta yavrusunu da kendisi almış arkadaşlar. Sağ olsun bize gönderdi. Buradan ayrıca teşekkür ederim. Kapat oğlum burayı. Kapat. Kapat.
Babacığım mı?
Kapat.
Buradan mı geç?
Evet evet kapat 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 kapat. Heh, tamam. Açma orayı.
Burada.
İki tanemiz gelmiş.
Baba burada da kuş var.
Dur orayı da göstereceğiz. Şurada da şu nakışının yavrusuna bir bakalım.
Burada da var. Evet,
Gel gitme oraya.
Baba boyadı değil ama.
Hı?
Boyadı.
Yok, orası açılmıyor. Bunun yavrularının aleminde bir bakalım mı?
Boyadı değil.
Küçük iki tane yavru var. Buradaki alemde o da şu an kıpkırmızı. Daha nakışlı mı, karanfilli mi olduğu belli değil. Ama rengi güzel, kırmızı. Yusuf abinin uçlarından.
Baba, sikeyi kapatacağım.
Yok yok, bir şey olmaz oğlum.
Kurtlara kadar gider.
Kırmızı müsaaden ayağındaki takımları çıkarttık. Dedik maksat yavruya yumurtaya rahat bir şekilde otursun diye böyle bir şey yaptık. İspir de çok tüye girmiş. Tekrardan söyleyeyim, şu arkadaşımız erkek diye yazmış bunu. Dişi arkadaşlar. Çünkü öncesinden hatırlarsanız şu yuvadaydı. Geniş alandaydı. Şeye çift olmuştu.
Baba çok iyi.
Şu kırmızı müsaade çift olmuştu biliyorsunuz. İkisini beraber getirmiştik zaten. Şurada bir yer beklediğim bir yer var. Orası boşaldığında bu ikisini atacağım arkadaşlar. İspirle bunu tek çift olmasını bekleyeceğim yani. Ya da buradan çıkartır. Bu çarşıyla İstanbul'un olduğu yere koyarız. Orada da çift etmek için uğraşacağız yani. Çünkü bu ispirlerden yavru almak isterim.
Babacığım.
Hem benim ispir <laughs> yaşlanıyor artık. Hem de tohumu bizde de kalsın yani. Yavrusundan da bizde kalsın değil mi Mehmet Aras?
Evet.
Aldığım dişi de güzel ya. Yusuf abi aldığımız dişi var ya, çok güzel. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Bu nakışlıya bir tane, bununla beraber bir tane nakışlı almıştık zaten.
Baba da benim. Böyle bizim olsun.
Yusuf abi almıştı.
Çok güzel.
Şimdi diğer nakışlı, gelen nakışlı Sezgin şeyden gelen, Selahattin'den gelen nakışlı hazır.
Baba boyudu ver benim.
Şöyle yapalım. Şu yavru büyüdükten sonra efendim oğlum.
Baba. Baba. Boyudu ver benim.
Evet. Şu yavru büyüdükten sonra o süreçte de bunlar yumurta doğurur ya.
Bizim olsun.
Nakışlı lan karanfilli yumurta doğurur. Bunların yumurtası eğer şuraya ayırdığım bakıcılardan eğer yumurta doğurursa onlara kaydıralım. Onlar büyüsün. Nakışlı da nakışlıyı eşleyelim. Öyle yapalım mı?
Evet.
Yapalım mı? Tamam yapalım.
<laughs> Buraya mı?
Bu sefer karanfilli boşa çıkıyor. Değil mi?
Kırmızı. Baba burayı kapatacağım. Peki. Baba senin üstüne kapatayım mı?
Kapat oğlum burayı. Hadi kapat. Kapat. Buraya da baktık. Aa, bir tane daha kuşumuz geldi. Çekin. Burada da İstanbul'u ve Çarçıllı var.
Babacığım ben de kapatayım. Baba açayım ben de kapatayım.
Şu büyük şifirimiz korkmuş. Bak geldi. Korkmuş, sıkıntı.
Aa, bana kapattım baba.
Çarçılı yavrumuz da maşallah büyüdü.
Baba. Baba. Baba açtım kapattım.
Dur şöyle göstereceğim. Bunlar da bizim dişiler.
Açtım kapattım.
Burada da var. Baba ben buraya baktım.
Bu çarçılı yavrumuz. Şurada İstanbul'umuz yumurtada yatıyor. İnşallah bu sefer dama tutmuştur. Vallahi kontrol de etmedik. Yalan olmasın.
Baba çekilsene kapatayım.
Dur oğlum, kapatma. Şunlar da bizim opallar, stencillerimiz.
Baba burada kadar gider o.
Gel.
Burada kadar gider.
Yok yok kaçmaz. Çekil burayı kapatalım oğlum.
Ben kapatacağım.
Bu videoda biraz kamerayı salladık. Hakkınızı helal edin. Dur oğlum. Dur ben kapatırım. Tamam çekil hele oradan.
Baba ben neden kapatayım?
Yok açma, kuşlar kaçar.
Baba azıcık kapatayım.
Aa, kuşlar da geliyor. Gel.
Baba
Mehmet Ara sinirleniyorum ha.
azıcık kapatacağım.
Yok oğlum kuşlar kaçar, gel yeter.
Nerede?
Tamam dur, öbür yuvayı açarsın sen. Bekle videoyu bitirelim, ondan sonra öbür yuvayı açarsın. Şunları da şuraya koydum. Gel bu yuvaya girelim. Hadi gel bunlara bakalım.
Anneciğim.
Gel abi yuvaya girelim.
Sen giyme, ben giyeceğim.
Tamam gel sen gir hadi. Gir hadi. Burada da gel, üzerlerine gitme oğlum. Gel. Burada da bir iki takımımız da orada. Ha, bak şu dişimiz de doğurmuş. Sadece şu ikisini çift edemedik daha.
Baba yapıyor.
Şu liz kuyruğu beyaz ile şu çakmaca kuyruğu beyazı çift edemedik. Onları da eşlesek güzel olacak. Şu diğer çifti de buraya getirdik. Onu da sizlere göstereceğim şimdi. Gel oraya karışma.
Baba kuş var.
Evet. Baksana bir yumurta tarzı olmuşlar genelde. O yüzden çok girip sıkıntı vermek istemiyorum buraya. Ve girmiyorum da yani arkadaşlar.
Baba yumurta kaldı.
Dur karışma. Şuradaki çiftliği de sizlere gösterelim. Gel oğlum. Gel yanıma gel. Kuşlar oraya girsin gel. Suları düşürmüşler.
Baba alamadı mı?
Bunlar da böyle işledik arkadaşlar. Hele biraz yavrusunu alalım mı?
Baba burada mı?
Hani nasıl verecekler? Karışma oğlum tamam. Elini vurma.
Niye?
Kırarlar. Sizce ne verirler yavruyu?
Baba
Bu opal mı Endülüs mü arkadaşlar?
Baba anneye götüreyim mi odaya?
Yorumlara ekleyin.
Anneye.
Şimdi opal diyen de var, Endülüs diyen de var. Bu olayı çözemedik bir türlü. Bu opal mı Endülüs mü? Yorumlara bir ekleyin. Ben tam ortaya bırak bir şey <laughs> çıkartacağız.
Baba çok tatlı oldu.
Evet, çok tatlı yumurta. Ben bu şekilde buna da eşledik.
Baba alayım mı? Baba alayım mı?
Sadece biraz görmek için şu an dişin erkeğini akşam eğitimine bıraktığım için şuna da diğer dişi büyüsün diye
Baba, baba, hayır. Hayır. Baba hayır mı? Ayda.
dişi hazır olana kadar dedik biraz deneyelim yani. Gel. Gel çık oğlum. Çık.
Niye?
Çık hadi. Çık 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 çık.
Ne?
Ya kuşlar gelmiş. Gel karışma, gel konsun. Gel otur. Gel hadi gel oturalım. İçine bir tane çakma, güzel bir çakma ağacı varmış, kaçacak zaten. Şöyle gösterelim. Bir alaca varmış bak, çakma ağacı varmış bak. En sonunda kaçacaklar. Gel dur yem atalım.
Ya.
Gel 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 gel.
Ben.
Mehmet Aras beni deli ettin oğlum bugün. Mümkünse bir daha dama gelme.
Anladım.
Tut bunu.
Gel.
Yok dökme, gel gel, kuşlar korkar. Yavaş yavaş buradan atalım. Gel, bu kuşlar korkuyor oğlum. Hadi al eline biraz. Al at. Gel gitme. Heh tamam gel yeter.
Sen mı?
Heh tamam ha bak bu yem yeter, başka atma. Şu daha düzelmedi ya.
Baba yemin içinde burada bana.
Evet biliyorum.
Çünkü olmuş.
Arkadaşlar tam mevsim geçişi. Kuşlarınıza dikkat edin. Baba var ya tam var ya genç kuşum var ya ölüm havası, bilginiz olsun. Vallahi ben de tedirginim. Yalan olmasın. O yüzden çok tedirgin davranıyorum bu aralar. En ufak kuşunuza dikkat ettiğiniz kuşa aman düzelir diye boşlamayın. Direkt müdahale edin. Çünkü tam sıkıntılı bir süreçteyiz. Hava birden bir sıcak bir soğuk oluyor ya.
2-3 tane varmış lan, bir tane değil. Daha lakin bu kuşlar olmaz yani. Bak bir alaca var. 2-3 tane varmış yani kuşta.
Babadan mı güzel?
Bak kaçacaklar. Çakmaklar zaten kaçacak da içine bir alaca konacak gibi duruyor ama. Emin olun bu YouTube kanalımızda çoğu kişi bu duruma sevinmiştir. Şu zayıflık durumuna sevinmiştir. Ben aslında bu durumdan memnun değilim. Buradan işin gerçeğini söyleyeyim arkadaşlar. Yani buradaki hepsi arkadaşımız, dostumuz. Ama lakin arkadaşın dostun da bile yapması insanın zoruna gidiyor yani. Ben bu durumda gene kimsenin kalbini kırmadım. Yani insanların kalbini kırmadan arkadaşlara durumu izah ettik. Onlar da eminim ki anlamışlardır yani. Bunlar olmaz. Konsa bile tutturmazlar bunlar çünkü huylarını biliyorum ya.
Dayı ben de yiyeyim.
Gel gitme oğlum. Bak şu en baştaki güyalaca var ya, <laughs> o konacak.
<laughs> Baba da yiyor.
Ha bak kenarda olan var ya bak.
Burada bir güzel.
Gel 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 gel.
Gel gel. Baba ben de yiyorum. Ayı mı ben de?
Ben damın yönünü ters yaptım arkadaşlar. Şimdi biz vallahi şunu söyleyeyim. Bu böyle devam ederse bu dama bir kat daha çıkacağız ve yönümüzü okula doğru vereceğiz. Yoksa burada karışma yapamayacağız. Yönümüz tam kuş besleyen arkadaşların yönüne doğru. Aslında damın hakkı bu. Lakin işte kuşu bıraktığımızda direkt arkadaşlar kuş uçurduğunda içine saplanıyor. Mesela yönümüz okula doğru olmuş olsa direkt okulun batımında bu boşluktan uçururduk yani. Giderdi kuşumuz, saplanmazdı. Yani kuş bu yöne doğru gelmezdi. Her zaman onu hesaplayamadık da bize bu şey yapacaklarını tahmin etmedik. Sağ olsun.
Kuş gene gitti. Neyse bunlar konmaz çünkü arkadaşlar bak gene gidiyorlar. Bunlar konmaz, her günkü hareketler biliyorum 1-1,5 saat fazla uçuyor. Şu anda nereden baksan 25 dakika oldu, konmazlar yani. Bak böyle akmasına bakmayın, konmuyor yani. Ha gene 2-3 dakika daha sizin için bekleyeyim de. Dur oğlum.
Dökmüyor.
Güya alaca çıkacak zaten bu arkadaki. Konacak dediğim kuş pes etti.
O da baba. Buraya. Baba gelemeden bak bir. Bak bak bak.
Neyse. Hadi hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkes kendine dikkat etsin.